Merhabalar, ben Revna. Bugün Defya ailesinin mutfağında sizlere güzel bir glutensiz muzlu kek hazırlayacağım. Oldukça da kolay olacak. Hani her evin bir keki vardır ya ve böyle kolay olur. Bu da öyle bir kek olacak. Umarım sizlerin evinde de böyle güzel bir misafiri olur bu kek. Hemen tarifime başlıyorum. Bugün Blendtec'in Pro sekiz yüzünü kullanacağım. Öncelikle blenderımın haznesini önüme alıyorum. Çok kolay olacağını söylemiştim sizlere. Bütün malzemelerimizi blender'a atacağız ve sonrasında hazır olacak. üç adet küçük muz kullanıyorum. Muzlarımı blenderıma hiç bölmeden atıyorum. Çünkü kendisi oldukça hızlı bir şekilde bölme işlemini gerçekleştirecek. iki adet yumurtam vardı. Eğer vegansanız iki yemek kaşığı chia tohumunu ve beş altı yemek kaşığı suyla karıştırıp böyle jelleştirmesini bekleyebilirsiniz. Bu sayede de aslında yumurta alternatifi yaratmış olacaksınız. Ardından zeytinyağımı koyuyorum. Zeytinyağı kullanmak istemiyorsanız, eğer böyle keklerinizde vesairede böyle yoğun bir lezzet olduğunu düşünüyorsanız Hindistan cevizi yağı da kullanabilirsiniz. Veya vegan değilseniz eritilmiş tereyağı da tercih edebilirsiniz. Şimdi bu üç malzeme koyduktan sonra kapağını kapatıyorum. Öncelikle bunları püre haline getirmemiz gerekiyor. Öyle kapatamadım. Tamamdır. Hemen blenderımı koyuyorum. Kapağını kapatıyorum ve de çalıştırmaya başlıyorum. Şöyle bir avantajı var tabii ki. Sessiz olduğu için hiç kimseyi rahatsız etmeden kekinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Hemen hazır oldu. Kapatıyorum. iki saniye içerisinde püre haline geldi. Ardından diğer malzemelerimi ekliyorum. Şimdi diğer malzemelerimizde çiğ karabuğday unu kullanıyorum glutensiz bir kek olduğu için. E, dilerseniz e, karabuğday ununuz yoksa çiğ karabuğdayı öncelikle e, hazneyi kirletmeden karabuğday unu haline getirebilirsiniz. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Karabuğday unumu koydum. Ardından badem unumu ekliyorum. Tekrardan aynı şeyi söylüyorum. Badem ununuz yoksa bademi e, rondonuzda un haline getirebilirsiniz veya e, cevizi veya fındığı. O tamamen size kalmış. Ardından Hindistan cevizi şekeri kullanıyorum. Elinizde Hindistan cevizi şekeri yoksa pekmez, hurma suyu, elma suyu konsantresi gibi alternatif bir şey kullanabilirsiniz. Veya bunları da kullanmak istemiyorum diyorsanız hurmalarınızı birazcık suda bekletip veya kuru meyvenizi, inciriniz de olur. Onları suda bekletip e, haznenize koyabilirsiniz. O şekilde de tatlandırabilirsiniz kekinizi. Birazcık tarçın koyuyorum. Çok yakıştığını düşünüyorum. Tarçın sevmeyenler için kakao ekleyebilirler. Öyle bir tüyo verebilirim. Ardından da bir adet kabartma tozumu koyuyorum. Ve de kapağını kapatıyorum blenderımın. Tekrardan çekmeye devam ediyorum. Çok fazla karıştırmayacağız. Çok fazla karıştırırsak böyle ekmek gibi olur. Çok karıştırmamıza gerek yok. Hemen çalıştırıyorum.
Evet, kekimiz hazır diyebilirim sizlere. Hemen blenderımı çıkartıyorum. Küçük bir kontrol edeceğim. Bakalım her şey karışmış mı? Bakalım. Tabii ki karışmış. Gayet pürüzsüz, güzel bir kek harcımız oldu. Şimdi şunu yanıma alıyorum. Şunu çekelim. Tamam. Şurada arta kalan zeytinyağım vardı. Zeytinyağımla birazcık kek kalıbımı yağlamak istiyorum ki yapışmasın. Dilerseniz zeytinyağı yerine tereyağıyla da yağlayabilirsiniz. Pişirme kağıdı da yerleştirebilirsiniz daha kolay bir şekilde çıksın diye. E, bu arada illaki büyük bir kek kalıbında yapmanıza gerek yok. Ufak muffin kalıplarında da yapabilirsiniz kekinizi. Hemen kekimi kek kalıbıma alıyorum. Herkesin çok seveceği tarzda bir kek olacağına eminim açıkçası. Zaten yapılışından böyle birazcık mest olmuş olabilirsiniz. Çünkü dünyanın gerçekten en kolay keki olabilir bu. Kıvamı da tam istediğimiz gibi pürüzsüz oldu. Kek harcımı eşit bir şekilde kalıbıma yayıyorum. Üzerini süslemek için alternatif olarak Hindistan cevizi rendesi kullanabilirsiniz, çikolata kullanabilirsiniz. Badem kullandığımız için üzerine bademle süsleyebilirsiniz. Süslemeyi tamamen sizin zevkinize bırakıyorum. Şöyle yaydım. Son olarak muzlu olduğunu anlamamız için küçük bir süslememiz olacak. Muz kullanacağım. Muzumu ikiye bölüyorum. Çok şık oluyor böyle yaptığınızda genellikle. Ortadan ikiye böldüm muzumu. Ardından şöyle yerleştiriyorum muzlarımı. Dilerseniz dilim dilim de yapabilirdiniz. Şöyle koyuyorum. Dediğim gibi önceden e, ısıtılmış e, yüz yetmiş derecelik fırınımda yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar pişiriyorum. Herkesin fırın e, kuvvetinden kuvvetine değiştiği için e, birazcık böyle arada check etmenizi, kontrol etmenizi rica edebilirim. E, ve de mesela muffin kalıplarında pişiriyorsanız on on beş dakikada pişecektir kekiniz ama ben büyük bir kalıpta pişirdiğim için yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar sürüyor. E, yirmi yirmi beş dakika sonra böyle bir kürdanla kontrol ettiğinizde kürdanınız eğer temiz çıkıyorsa kekiniz pişmiştir demektir. Şimdi önceden ısıttığım yüz yetmiş derecelik fırınıma kekimi yerleştiriyorum.
Blendtec Pro sekiz yüzde hazırladığım muzlu kekim şu anda pişti. Bir, daha önceden hazırlamıştım. Üzerine biraz çikolatayla ve bademle süslemiştim bir öncekinin. Ee, çok güzel bir şekilde pişti yirmi beş dakika içerisinde. Eğer sizler de yaparsanız lütfen fotoğraflarını bizimle paylaşın. Tarifi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.